Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Terörist başı Cemil Bayık SİHA korkusundan bakın ne yaptı. Değerli izleyenler, terör örgütü PKK'nın elebaşlarından sözde KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Cemil Bayık, Kandil'deki Nevruz kutlamalarına SİHA korkusundan görüntülü mesaj gönderebildi. Mehmetçiğin sınır ötesi operasyonları nedeniyle sürekli yer değiştiren PKK'nın sözde yöneticileri artık alanlara bile inmeye korkar oldular. Örgütün en güvendiği üslerinden olan Kandil'de düzenlenen sözde Nevruz kutlamalarına dahi bizzat katılamayan örgütün elebaşlarından Cemil Bayık ancak görüntülü mesaj gönderebildi. Örgütün medya organlarından yayınlanan haberde, Kandil'de düzenlenen Nevruz kutlamasına görüntülü bir mesaj gönderen Cemil Bayık, Kürt halkı Nevroz gerçekliğini çok iyi bilmeli. Nevroz birlik ve direnişin gelişmesidir dedi.